Biraz gaz verelim mi arkadaşlar? Huh. Gördünüz mü dumanları? Ateş ediyor, ateş. Umarım zevk alıyorsunuzdur videoları izlemekten, keyif alıyorsunuzdur. Ben açıkçası çok keyif alıyorum, çok güzel. Yani boş zamanlarımda yaptığım şey motora binmek oluyor. Onun dışında da kıyıdan balık işte avlamak adına olta atıyorum. O tarz şeyler yapıyorum. Ya amaç bir hobi, bir şeyler yapmak. Sadece şey değil. E, hatta şunu bir dakika bir kapatayım, sesim daha rahat gitsin. Ama sadece şey yapmak değil yani e, iş, ev, ev, iş, iş, ev değil arkadaşlar. Ya da çalıştığınız yer neresiyse. Kendinize bir hobi edinmek, bir hobiyle uğraşıyor olmak çok güzel bir şey. E, dostlarınızın, dostunuzun olması, bunlar çok güzel şeyler. E, bu arada ben buradan kardeşim Hasan'a çok selamlarımı iletmek istiyorum, kardeşim Hasan'a. Kendisi de <laughs> C B R bin R R kullanıcısı. E, sağ olsun kendisinin, e, bana bu konu, konuda bayağı bir katkısı oldu. Hani soruyorlar işte racing kullanıyorsun, işte bunun eğitimini aldın mı, işte kitapları var, işte o kitapları okudun mu ya? Tabii ki kitapları, manueli, şuyu buyu tamam, okey. Yani çalışıyoruz hala, her gün bir şeyler öğreniyorum. Yani videoları izliyorum, makale, yazılar var, onları okuyorum. Yabancı kaynaklar var, onlarla ilgili şeyler okuyorum, ediyorum tabii ki. Eğitimini aldık. Tabii racing'de almadık. Sonuçta naked motorda aldık ama sonuçta motor motordur. İki teker üstünde gidiyor. Hani dört teker değil. Ee, Hasan kardeşim de senelerden beri kullandığı için, yani bu işin piri diyelim. Hani tabiri caizse. Dolayısıyla kendisi bayağı bu konuda katkıları oldu. Ama tabii yani size öğreten hocalarınız, abileriniz, büyükleriniz ne kadar çok iyi olursa olsun bu işin, e, size sadece <clears throat> sonuçta size aşıyla bunu kafanızın içine, e, şırıngayla sokmuyorlar, sokamazlar. Bu iş sonuç itibariyle her ne olursa olsun sizde biten bir şey arkadaşlar. Yani ben buradan öğrenmek isteyen, merak eden, motoru merak eden arkadaşlara sadece birkaç, e, mesaj vermeye çalışıyorum. Öğrenmek istiyorsanız iş sizde bitiyor arkadaşlar. Sizin tamamıyla azminize bağlı. Eğer azimliyseniz, öğrenmek istiyorum, kullanmak istiyorum diyorsanız ne olursa olsun siz bunu öğrenirsiniz.